Çok özür dilerim. Şu Miraç yüzünden. Şimdi prime şey yapacaktık. Bir tane video yine boşuna gitti. Ee, on dakika olabilir. Ee, bilmiyorum. Şu anda prime dönemi komik shorts video. Hemen Miraç hazırlanıyor. Çok vakit harcamayacağım. Yoksa yani YouTube kısabilir videoyu. Oh be, Miraçsız bir gün ya. Var. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Arkadaşlar burada İsmail olmadığı için yani burası birazcık eksik olacak.
Ben böyle geçiyorum. Ben ee, diğer konuşmamla devam edeceğim. Dur.
Aa, çektim bile.
Ay böyle yapacağım. Dur.
Ah.
Oldu mu?
Olmadı mı? Ha dur arkadaşlar, durun.
Arkadaşlar siz bu videoyu beğendiniz mi? Zaten bakacaksınız. Bakanlar da oldu bu çünkü bu videonun eskisini çekmiştik. Prime dönemini çekmiştik. Ama bir kere daha çekelim dedik değil mi?
Evet. Şimdi e, ben belki editte koyarım. Belki e, Quaresma kanalına gider bakarsınız, bilmiyorum.
Evet.
Şu anda bakacağım, bakacaksınız ama ben editlerken koyarım. Tamam mı Miraç?
Hadi bay bay.
Hadi. Çak. İyi yaptık arkadaşlar bence. Bay bay.
Hadi.
<laughs>
Onu yapmazsam ama.
Tamam arkadaşlar, bay bay.
Beni o kadar terlettirdiniz. Hepsi sizin için.
Bay bay de, bay bay de, bay bay de, bay bay de.
Bay bay.
Şimdi e, o sizin bildiğiniz e, Prime dönem. Şimdi, şimdi çekiyorum, dur. Bir alalım, koyalım. Bu değil. Tekrar. Oh be, Miraçsız bir gün ya.
Sonra.
Hadi bakalım ya. Heh. Bu ne lan? Üç. Evet arkadaşlar. Girişten sonra burayı çekeyim dedim, bakın.
Abone olun, like atın, yorum yapın.
Oh be.
Abone olup like attın mı?
Hemen atın de.
Hey sen! Abone oldun mu?
Olmadı değil mi? Oldu mu? Olduysa tamam.
Üç.
Bakın ne güzel bir şey yaptık ha. Değil mi?
Evet. Abone olun, like atın.
Dur lan. Ne?
Evet arkadaşlar, çok güzel açılış yaptık değil mi?
Ne lan? Ben böyle geçiyorum.
<laughs> Üç. Evet arkadaşlar. Abone olun. Ama ne? Arkadaşlar nasıl? Çok güzeldi değil mi arkadaşlar? Ah, ah. Arkadaşlar bugünlük bay bay. Ben bunu Miraç'ın kanalında çekiyoruz bunu.
Oy.
E, güzel bir video olsun diye çektik. Şimdi bir tane daha gelecek.
Ama öbür seçimde tamam mı? Komik seçim.
<laughs> Çektim bile arkadaşlar. Arkadaşlar bitti. Ee, bu kadardı.